Yapar? Yani yerel yönetime karşı olmanızın sebebi ne filan gibi sorular geliyor. Ee, bugünlerde şu hani e, ne yazık ki son on yıldır biz Türkiye'de iç savaş, Türkiye'de bölünme, Türkiye'de eyaletler filan konuşur olduk ya.
Evet.
Onun için yerel yönetimlerle ilgili çok fazla araştırma yapıyorum. İşte oturup yazıyorum, çiziyorum ve bunun bir turnusol kağıdı olduğunu söylüyorum. Ve buna bağlı olarak da bir eski bir kavramı yeniden hatırlatmak gerektiğini söylüyorum. O da e, Amerika'nın bizim önümüze koyduğu bin dokuz yüz kırk altıda William Bullitt tarafından bizim önümüze konan, yani genel olarak da yazılan, çizilen, ortaya atılan bir Orta Doğu Federasyon lafı var.
Evet.
Bu laf çok ilginç bir laf. Çünkü Orta Doğu Federasyonu e, la kalmıyor iş.
Evet.
Bu adam e, bin dokuz yüz kırk, yani İkinci Dünya Savaşı'nın hemen akabinde Amerikalı birçok yazar, çizer, e, düşünce kuruluşu ki onlar istihbari servislere bağlıdırlar. Diyorlar ki federasyonlar olsun bütün dünyada. Yani bir Avrupa Federasyonu olsun. Nitekim yaptılar.
Evet.
Bir Orta Doğu Federasyonu olsun, bir Asya Federasyonu olsun. Sonra bu federasyonların başına diktiğimiz adamlarla biz tek dünya devletine giden yolu açalım.
Hı hı.
Bunların hepsi federasyonlar biçiminde bizim denetimimizde olsun. Federasyona böyle bakıyorlar. Bu federasyonların başlangıç noktası da her ülkede önce var olan yapıyı yıkmak, onun yerine de farklı bir yapıyı getirmek.
Hı hı.
Bunun için de yerel yönetim çok önemlidir diyorlar. Biz yerel yönetimler isteyelim. Önce ülkeleri küçük ufak parçalara bölelim. Sonra bunları bir araya getirip federe devletler oluşturalım. Ama bu federe devletler bizim denetimimizde federe devletler olacak.
Araya girebilir miyim?
Başında bizim adamlarımız olacak.
Oded Yinon planı bunun neresinde? bin dokuz yüz seksende dibinde.
Bunun çok dibinde, bunun aynı, yani bunun devamı o da. Yani bin dokuz yüz kırk altıda bu laf artık çok ayan beyan ortaya çıktıktan sonra hemen akabinde, yani hemen akabinde değil ama uzun bir zaman geçtikten sonra ortaya çıkıyor. bin dokuz yüz seksende çünkü yazılmıştır.
Hı hı.
Daha sonra da işte e, Kivunim e, Siyonist e, dergide yayınlanmıştır. E, ve son derece yani dediğimiz olayı e, şey yapar. Mesela orada on ikinci bölümde yüzde elli Sünnisiyle, yüzde on iki Alevisiyle, yüzde altı Kürt nüfusuyla kargaşaya en müsait e, ülkedir Türkiye demekte. on ikinci bölüme bakabilirler.
Karıştırılmaya müsait. Evet.
Yani bin dokuz yüz seksen iki İsrail için strateji raporu yazarsanız Google'a Oded Yinon yazarsanız bunun Türkçesini ve bütün bölümleri görebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Mesela burada İran için Sünniler ve Şiiler olarak mezhepsel bölünmeyi öngörmüş.
Irk olarak Pers Türk olarak İran'ı bölelim demişler. Türkiye'de Müslüman Sünni Türkler, Aleviler ve Kürtler olarak üç devlete bölünelim demişler, bölünsün demişler. Irak'ın Basra bölgesinde bir Şii devleti, kuzeyde Musul'da bir Kürt bölgesi, ortada Bağdat çevresinde bir Sünni devleti olsun demişler.
Evet.
Ee, Suriye'de dört bölgeye ayıralım Suriye'yi demişler.
Evet.
Yani İsrail'in başından beri hedeflediği bölgede etnik ve mezhepsel bölünmeler ve daha sonra bu etnik ve mezhepsel e, grupların birbiriyle çatıştırılması ve son aşamada da bölünmesi, Irak'ın bölünmesi, Türkiye'nin İran'la bir savaşa girmesi, sonra bölünmesi, Suriye'nin bölünmesi şeklinde gidiyor.
Ayırıyorlar zaten.
Son günlerde Golan'daki hareketliliğe herkesin dikkatini çekmek lazım.
Evet.
Çünkü orada yavaş yavaş hareket başladı ve oradan da işte Suriye'nin içine doğru atılımlar yapılıyor. Ve aynı şekilde de bunun da altını çizelim. Bütün bu IŞİD, IŞİD, IŞİD ya da DAEŞ, DAEŞ, DAEŞ diye bağırıp çağıranların e, dikkatine e, sunalım ki e, tedaviler IŞİD mensuplarının İsrail'de yapılıyor, Golan'dan alıp götürülerek.
Evet.
O da ilginçtir. Yani böyle bir proje var. Bu projenin adı Orta Doğu Projesi. Daha sonra bu Orta Doğu Federasyonu hayali Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'ne dönüştürüldü. Ve Büyük Orta Doğu Projesi şeklinde de iki bin dörtte beşte işte devam etti. Bunu Condoleezza Rice zaten iki bin üçte yirmi iki devletin e, sınırları değişecektir demişti.
yirmi iki ülkenin sınırları
Bunları artık çocuklar bile biliyor. E, bizim e, bin dokuz yüz ellide yani NATO'ya girerken ellilerde söylenen sözde e, bu Orta Doğu Federasyonu, Türkiye'nin de içinde olacağı bir Orta Doğu Federasyonu'nu e, General Cafer Tayyar Eğilmez bin dokuz yüz elli bir yılında şu sözlerle söyledi. NATO'nun Türkiye'ye verdiği bir görev vardır. Orta Doğu İslam Federasyonu kuracağız. Yani bu birçok kez e, dile getirildi ve federe, federasyonlar şeklinde ülkenin Güney Asya Federasyonu, Orta Doğu Federasyonu, Yakın Doğu Federasyonu İstanbul merkezli Robert Kaplan'ın bir yazısında mesela dile getirildi doksanlı yıllarda. E, buna hepimizin federasyon nedir? Federasyonlar nasıl yapılır? Önce nasıl dağıtılıp küçük derebeylikler kurulur? Sonra nasıl federe hale getirilir? Üstüne kafa yormamız lazım. Çünkü Amerika'nın baştan beri planladığı bir e, proje bu. Ve bu proje e, öyle bir noktaya geldi ki iki bin, iki bin birden önce doksan bir yılında ilk kez Turgut Özal Kürt-Türk Federasyonu diye bir söz söyledi.
kullandı.
Herkes, bütün gazeteciler falan baka kaldık. Kürt-Türk Federasyonu'nun hemen hemen ilk dile getirildiği zamandı. Üstelik P K K'nın başladığı bir dönemdeydi. Ve daha sonra Kulağımız uyuşturuldu bu lafa. Aa, artık şaşırmamaya başladık. Ha, olabilir Kürt-Türk Federasyonu, sonra Kürtçüler. Ee, bunu niye bir Çerkez Federasyonu olmasın? Yani Türkiye Federasyonu içinde niye bir Çerkezistan olmasın?
Evet.
Daha sonra bunu işte niçin bir Lazistan olmasın falan şeklinde geliştirdiler.
Evet.
Ee, ve bin dokuz yüz doksan birde e, Ala, daha doğrusu seksen sekizde Ala Vala ile Avrupa Yerel Yönetimleri Özerklik Şartı'nı imzaladığı zaman Türkiye aslında bu Orta Doğu Federasyonu'na büyük bir adım attı ve kendi üniter kimliğini reddetmiş oldu.
Hı hı.
Yani e, evet, yani çünkü o öyle bir şey ki e, yani Avrupa Yerel Yönetimleri Özerklik Şartı bin dokuz yüz doksan birde Türkiye'nin kabul ettiği bu şart artık federal devlet olma sözünü Batı'ya ver, verilmiş oldu onda.
Dolaylı yoldan biz kabul ettik. Hı hı.
Ve üniter devlet olmaktan vazgeçiyoruz denmiş oldu. Hemen akabinde e, hemen akabinde iki bin bir geldi A K P'nin kuruluşu.
Evet.
Bu çok ilginç bir e, nokta var burada. Gazeteci Aslan Bulut bu noktayı ilk açıklayan adam.
Ama siz de o e, sürecin içerisinde varsınız aslında. Şöyle varsınız, takip ediyorsunuz ve şahit olduğunuz yerler de var.
Hı. Evet.
Bunu kısım kısım açıkladınız.
Var ama Aslan Bulut'tan okuyacağım şimdi. Çok önemli bir e, şeyi vardır.
Tabii tabii.
Çok önemli bir e, iki bin bir yılında e, Sayın Tayyip Erdoğan'a bir mektup geliyor.
Hı hı. Evet.
Bu mektup e, Ayla Bakallı tarafından yazılmış bir mektup ve işte malum Bakallı lobi şirketi, Amerika'da New York'taki bir lobi şirketinden iletiliyor.
Hı hı.
Ve mektupta <clears throat> en çarpıcı cümle şu. Tayyip Bey'e deniyor ki Ankara yerel yönetimlere otonomi vermek ve milli hükümetin fonksiyonlarını yerel düzeyde merkezi olmaktan çıkarmak zorundadır diyor.
Hı hı.
Dünya bütün hükümetlerden bunu istemektedir diyor, artık hangi dünyaysa o. Bu memoranduma göstereceğiniz ilgiden dolayı takdirlerimizi sunarız deniyor.
Hı hı.
Bu mektuptan sonra hemen e, akabinde kurulan A K P'nin programına baktığınız zaman programın otuz beşinci sayfasında çağımız küreselleşme çağıdır, yerelleşme ve yerel yönetimlerin devlet içinde ağırlıklarının artacağı çağdır deniyor.
Hı hı.
Ve partimiz Avrupa Yerel Yönetim Özerklik Şartına uygun olarak anayasal sistemimize yerel yönetim hakkının dahil edilmesini sağlayacaktır diyerek bu memorandumla, yani çünkü gönderenlerin içinde ve başında C F R'nin ünlü adamı, buranın da işte bir ara Türkiye'de de büyükelçi olan Morton Abramowitz var.
Hı hı.
Bu aldığı nota uygun davranacağı A K P'nin e, olumlanmış oluyor, onaylanmış oluyor. Çünkü otuz beşinci sayfada A K P e, programının birebir bu memorandumda, C F R memorandumunda olan söz ve cümleler birebir var.
Kendi programında.
Yani kendi programında var. Demek ki böyle bir baskı var, belki böyle bir durum var ki bunu oraya koymak zorunda kalınıyor.
Hı hı. Olabilir. Olabilir. Hı hı.
Ee, ve e, iki bin üçe geldiğimizde ikiz yasalar imzalanıyor. iki bin altıya geldiğimizde de bölgesel kalkınma ajansları kuruluyor. İkiz yasalardaki en önemli konu şu: bir ülke içinde kendini halk olarak tanımlayanlar kendi kaderleri tayin hakkına sahip olacaklardır. Yani uluslararası camia düğmeye bastığı anda birileri, Lazlar ya da Kürtler ya da işte Boşnaklar ya da onlar ya da bunlar, onların tayin ettiği birileri, Çerkezler, parmağını kaldırıp uluslararası camiaya ben burada baskı altındayım, kendi eyaletimi istiyorum diyerek o meşhur Orta Doğu Federasyonu'na doğru yol alabilir olmuştur.
Evet. Hı hı.
E, iki bin altıda kurulan Bölgesel Kalkınma Ajansları'yla da <coughs> Erkan hastayım, özür dilerim, böyle çatlak sesle konuşuyorum.
Estağfurullah hocam, olur mu?
Bununla da küçük küçük o derebeylik gibi kurulacak devletlerin ana tohumları, tomurcuklanmaları ortaya konmuştur. Çünkü özel birimler oluşturulacak şekilde şehir devlet projesine uygun somut adımlar atılmıştır bölgesel kalkınma ajanslarıyla.
Evet.